Merhaba arkadaşlar. İlk önce Neslihan Kadir T V kanalıma hoş geldiniz. Kanal karşınıza Kızılcık Şerbeti ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti çok sevilen dizilerimizden biri ve oyuncuları Sıla Türkoğlu başrolde oynayan bir kadın, yani en iyi oyunculardan biri diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yani çok güzel oyunculuk yapıyor. Biliyorsunuz ki e, oyunda adı Doğa ve onun eşi Fatih. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok olaylı bölümler geçiyor. Siz de izleyebilirsiniz. Yani ben çok seviyorum. Kamera arkası görüntüleri, başka başka haberleri kanalımdan almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum atsanız karşınıza ilk ben çıkarım ve videolarımı görmüş olursunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz.
To be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no.